Merhabalar, yine ülke sorunlarıyla alakalı, Türkiye'nin sorunlarıyla alakalı bir diğer videomuza başlamak üzereyim. Bu videomda eğitim sorunlarını ortaya koyacağım. Eğitim başlı başına büyük bir sorun. Ne sağlığa benziyor, ne ulaşıma benziyor ve ne de diğer konulara benziyor. Çok farklı bir konu aslında. Çok da önemli bir konu eğitim konusu. Yine ben eskilerle karşılaştıracağım, bizim zamanlarımızla karşılaştıracağım eğitimi. <clears throat> Biz öğrenciyken 96, 94, 95 yıllarında, o yıllarda ortaokul öğrencisiyken bizim okullarımızın güzel bir çevresi vardı. Okulun girişinde bekçiler olurdu. Öğrenciler nöbet tutardı ve yatılı bölge okulları dahi olsa, normal okullarda olsa, gündüzü eğitim veren okullarda hepsinde bir disiplin, kontrol ve ciddiyet vardı. Hakikaten eğitim kalitesi de vardı. O zamanlar bazıları beğenmezler ama <clears throat> birisi yakının dahi okula geldiği zaman onun kimliği alınır, kontrol edilir. Bu şekilde bir çalışma vardı okulda. Öyle her önüne gelen de okula giremez zaten. Bekçi bunu dış kapıda, en dış kapıda engellerdi. Şimdi ben geçenlerde memleketime gittim. Yeğenlerimi ziyaret edeyim dedim. Okul günüydü yani. Tatil falan değil de eve gittim, ailemi gördüm. Sonra da yeğenlerimi bir göreyim bakayım dedim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Arabamla çıktım işte. Bir yarım saat, bir saat yolculuktan sonra, yaklaşık bir saat yolculuktan sonra yatılı okulun önüne vardım. Baktım demir parmaklık tamamen sonuna kadar açık dış kapıda. Hemen girdim içeriye arabayla. Bekledim bir 5-10 dakika. Hiç gelen giden yok. Çocuklar koştular. Birkaç tanıyan çocuklar işte İbrahim amca hoş geldin falan, İbrahim dayı hoş geldin diye. Tamam, iyi, güzel. Ondan sonra yine bahçede çocuklarla bir 20 dakika kadar oturup sohbet ettik. Yine gelen giden yok yani. Belletmen var, nöbetçi öğretmen var. Hiç kimse yok. Sonra çocuklar dedi ki, benim yeğen dedi ki işte amca hadi içeriye gidelim de odalarımızı gösterelim sana. Elbiselerimizi alalım, ayakkabılarımızı falan alalım, göndereyim. İşte ben yarın zaten ben de geleceğim ama eşyalarımı önceden göndereyim dedi. Bu erkek öğrenci yurdu tabii ki, yatılı okul. Yeğenimle beraber içeriye girdik. Sordum. Hani dedim ya sizin bir belletmeniniz yok mu? Nöbetçi öğretmeniniz yok mu? Akşam saat 3.30-4. Nerede bunlar? Yok dediler, onlar müdür odasında bir yerde otururlar ya da maç yaparlar ya da uyurlar, biz görmüyoruz etmiyoruz dediler. Ben şuna üzüldüm. Çocukların yatak odasına kadar girdim. Ranzalarına beraber oturduk, sohbet ettik. En sonunda hocanın birini çağırdım. Hoca da gelmedi, bulamadık hocayı. Tanışmak istemiştim. Hoca yok muymuş tam bilemedim. Yani koskoca okul, 500-600 öğrencisi var belki. Ama dışarıdan gelen birisi elini kolunu sallayarak girebiliyor. İstediği gibi hareket edebiliyor. Çocukların odalarına girebiliyor. Ama kapıda bir bekçi yok, güvenlik yok. Ne derler? Dingo'nun ahırına benziyor burası. Bununla alakalı ben İlçe Milli Eğitim'e de söyledim. Tabii bu olay geçenlerde dedim ama 2-3 sene oluyor. Milli Eğitim'e de bildirdim durumu. Burada böyle bir güvenlik zafiyeti var. Ben eğitimciyim, ben bir veliyim, yakınımın okuluna gittim ama benim yerime bir katil girebilirdi. Uyuşturucu kaçakçısı, ne bileyim, uyuşturucu kullanan çocuklara kötü alışkanlıklar öğreten Köy çocuklara böyle kötü şeyler öğreten birileri de olabilirdi. Bu konuda buraya bir önlem alın, buraya bir şey yapın diye. En azından bir belletmen görevde bulunmuyorsa da kapıya bir bekçi koyun. Bunun maliyeti ne olabilir ki? Gerekirse okul aile birliği buna bir maaş verecek şekilde bir para toplar, bu olur diye söyledim. Tamam hocam düzelteceğiz, yapacağız dendi. Fakat geçenlerde yine gittim. Aradan 2 sene geçti. Yine aynı. Bir değişiklik yok. Yani sen ne yaparsan yap, birileri bir yere gelmişler. Söylediğin sözü de dikkate almıyorlar. Adam yerine koymuyorlar. Suçlayıp ceza evine göndermeye çalışsan veya cezaevi demeyeyim de hakkında davacı olsan da korkmuyor bunlar. Yani korkmadığı için istediğini yapabiliyor. Bana ne, umursamıyorum diyor. Zaten ben başlı başına <clears throat> köy okullarının kapatılması, öğrencilerin bu kadar şehirlere yığılmasına da karşıyım servislerle. Bugün servislere verdiğin, servis şoförlerine verdiğin o paraları köy okullarına bir öğretmene verebilirdin. Yani bazıları diyor ki efendim köy okullarında öğrenci kalmadığı için köy okullarını kapattık. Bu tamamen külliyen yanlıştır. Köy okullarının yeterli öğrencisi vardı. Buna rağmen köy okullarına öğretmen gönderilmedi. Ben kendi okulumdan, köyümden söz etmek istiyorum. Benim köyümde okul kapatıldığında 38 öğrenci vardı. 38 öğrenci vardı. Daha öncelerinde tabii 90-100 öğrenci vardı ama okullar açılıyor Eylül ayında. Eylül olmuş, Ekim olmuş, Kasım olmuş. Hala devletimiz oraya, Milli Eğitim Bakanlığımız öğretmen gönderemiyor. Ne varmış? Öğretmen gitmek istemiyormuş. Ne varmış? Öğretmen izindeymiş falan filan. Böyle olunca aileler diyor ki ya ben 3 tane çocuğum okula gidiyor ve bunlar okuma yazmayı öğrenemiyorlar. Öğretmen gelecek Kasım ayında, Nisan ayında gidecek. Zaten kara, kışa denk geldiği için çocuk eğitim alamayacak. En iyisi ben kış mevsiminde, bu okul sezonunda ilçeye ineyim, ilçede bir oda tutayım, bir ev kiralayayım, küçük çaplı bir şey. Çocuklar oradan okula gider gelirler, daha iyi eğitim alırlar diye bu şekilde çocuklar, aileler köyleri terk etmek zorunda kaldı, köyü boşaltmak zorunda kaldı. Yazları yine köye ekmeğe, biçmeye, bağına, bahçesine geliyorlar. Ama kış ayları böyle çocuğum okusun, kurtarsın kendini diye şehirlere gittiler. Bu bilinçli bir şeydi aslında. <clears throat> Okulu açmasan, cami açmazsan, sağlık ocağını kapatırsan o halk da tabii ki şehirlere gitmek ister. Halbuki 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda köyümüzde 3 tane kadrolu öğretmen vardı ve o öğretmeni devlet görevlendirmişti ve o öğretmen oraya gelebiliyordu. Yani 90 öğrenciye 3 öğretmen geliyorsa 38-40 öğrenci bir tane kadrolu öğretmen gelebilirdi. Ancak şu an öğretmenlerimiz, imamlarımız, doktorlarımız kral olmuş. Yani bir askerdeki, polisteki itaat onlarda yok. Askere görev verdiğin zaman ben gitmem demiyor. Yani doğu görevi, işte batı görevi demiyor. Görev nereye çıkarsa görev kutsaldır diyor asker. Gidiyor. Polis de aynı şekilde gidiyor. Ama öğretmenimize biz devlet olarak görevlendiremiyoruz bir yere. Gidiyor, orası çok uzak. Orada benim akranlarım, yaşıtlarım yok. Ne yapacağım? Çocuğum okula gidiyor, çocuğumu okutamayacağım. Böyle yaptığı için o öğretmenler adamını da bulup o köylere gitmedi. Köylüler okulu, köyü terk etmek zorunda kaldı. Yeni geleceklerinde artık bundan sonra eğer bir iktidar değişimi olacaksa köy okullarının yeniden hayata geçirilmesi Ve kalitesinin artırılması gerekir. Yani branşlar buna göre ayarlanmalı, planlı bir eğitim olmalı. Milli Eğitimde de YÖK'te de bunların üniversitelerde planlanmasının yapılması lazım. Örneğin seneye benim 1000 tane resim hocasına ihtiyacım varsa üniversiteye kalkıp da 5000 tane resim hocası almanın mantığı yok. Görev yaptığım okullarda gördüğüm yanlışlıklardan birisi şuydu. Mesela 2009 yılında mezun oldum fizik öğretmeni olarak. Önce kendi köyümde öğretmenlik yapmak istiyorum. Benim branşım fizik öğretmenliği. Çok da güzel bir puan almışım. Eğitimciyim. Hem liseden hem üniversiteden eğitim kökenli birisiyim. Dedim ki köyüme başka öğretmenler gelmiyor. Köyümüzü beğenmiyor. İlçeye uzak diyorlar. En iyisi ben gideyim ilçe milli eğitime. Sınav sonuç belgemle diplomamla başvurayım, beni kendi köyüme göndersin. Köyümün çocuklarına hizmet edeyim. Kaliteli bir eğitim vereyim. Onlar da sevinsinler diye düşündüm. Gittiğim ilçeye başvurduğumda bana ilçeden verilen cevap: hocam sen fizik öğretmenisin, sen lise öğretmenisin, biz seni ilkokula gönderemeyiz oldu. Tabii ben dedim ki ya ben evet lise öğretmeniyim ama bu alanda da eğitim aldım. Bu alanda da eğitimim var, ben verebilirim bu eğitimi. Yok dediler, biz oraya ilkokul öğretmeni göndereceğiz, sınıf öğretmeni göndereceğiz. Sonra ben başka bir yere gittim. Samsun'un Vezirköprü ilçesinin bir köyüne gittim. Büyük bir okuldu. Ortaokullara fen ve teknoloji dersleri verdim. Kendi köyümü de takip ediyorum, soruyorum yakınlarıma. Köyümüze öğretmen geldi mi, geldi mi? En sonunda öğretmen gelmedi tabii ki. Bir iki ay geçti. Çocuklar yine mağdur. En sonunda başka bir yerden usta öğretici galiba lise mezunu bir hanımefendiyi köyümüze öğretmen olarak görevlendirmişler. O da 3 ay kadar geldi, bir ailesiyle kaldı. Ondan sonra geri gitti. Yani sen lise mezunu, sen lise öğrencilerine eğitim verebilirsin, eğitim fakültesi mezunusun, ilkokula veremezsin diyen Milli Eğitim öbür taraftan da diyor ki lise mezunu bir arkadaşı oraya görevlendiriyor, sen git ilkokul çocuklarına eğitim ver diyor. Böyle çarpık durumlar var. <clears throat> Birincisi bu. İkincisi, görev yaptığım okula gittiğimde ben Vezirköprü ilçesinde görev yaptığım okulda şunlarla karşılaştım. Bizim 64 saat Türkçe dersimiz var. 600-700 öğrenci var. Kalabalık bir okul, büyük bir okul. Bu 64 saat Türkçe dersi için bir tane Türkçe öğretmeni yok. Yine 64 saat civarında bir matematik dersi var. Matematik öğretmeni yok. Yine fen ve teknoloji 48 saat ders var toplamda. Bir fen ve teknoloji öğretmeni yok. Ben fen ve teknoloji ve Türkçenin bir kısmından girdim. <clears throat> 6, 7 ve 8. sınıflarda. Ama okulumuzda böyle branşlarda eksiklikler çok. Bu yok. Okulumuzda din kültürü öğretmeni var. Tekrar din kültürü öğretmeni alacaklar. Resim var. Bir tane daha resim almak istiyorlar. Yani beden var. Bir tane daha beden almak istiyorlar. Biz milli eğitime o an müdürümüz de vardı. Müdürle konuştuk bu konuyu. Hocam bana inanmıyorsan git kendini söyle dedi. Ben bunu gördüm, biliyorum dedi. Yani bizdeki eksikliği hocalar bilmiyor mu dediler. Yani milli eğitim bilmiyor mu? Biliyor ama bize bunu gönderiyor. Sonra baktım ilçenin ihtiyaçlarına, ihtiyaçlardan fazla diğer branşlardan, özellikle din kültürü branşından çok fazla fazla öğretmen var. Doldurmuşlar, atama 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 gelmişler böyle. Görev nereye gönderecekler bunu? Gönderecek bir şey yok. Bir kısmını idare yapıyorlar. Bir kısmını müdür yardımcısı, müdür. Hepsine görev veriyorsun ama yine bitiremiyorsun. O kadar çok almışsın ki öyle olunca resime de gönderebiliyorsun, müziğe de gönderebiliyorsun.
Sonra baktım, Samsun'a baktım, Samsun geneline kadro fazlası öğretmenlere bakıyorum. Hakikaten belli başlı branşlarda aşırı yığılma var. Onlar da ihtiyaç olmadığı halde başka derslere giriyor. Mesela bir coğrafya, tarih, fizik, matematik, edebiyat, bunlarda ihtiyaç çok, öğretmen yok. Öbür tarafta İngilizce, rehberlik, müzik gibi, beden eğitimi gibi, din kültürü gibi alanlarda ihtiyaç olmadığı halde aşırı kontenjanlar var. Burada bir sıkıntı var. Tabii siyasi kararlar da var burada. Bunun haricinde bir diğer sıkıntı da eğitimde gördüğüm diğer sıkıntı 2-3 yılda bir, 4 yılda bir popüler meslekler ortaya çıkarılması. Yani öğrenciler lise son sınıfa gelmişler, artık üniversiteye gidecekler. O aşamada tercih yaparken öğrenciler bakıyorlar. Ya hangi meslekler popüler? Biz oraya gidelim diye. Sınava girmişler. Bugünkü sistemde diyelim ki 500'lük sistem olsun. 450 puan almış. 480-470 civarında puanlar almış üniversite adayları, öğrencilerimiz. Diyorlar ki ben edebiyata gideyim, matematiğe gideyim, fiziğe gideyim. Çünkü onların puanları yüksek, oraya ihtiyaç var. Ben o alana yöneleyim diyor. Ne kadar kaliteli insanlar varsa belli başlı böyle branşlara gidiyorlar. Buranın puanı yüksek, eğitimi iyi. Ben buraya gideceğim. Buradan mezun olup buradan hizmetimi devam ettireceğim diye o alana yöneliyorlar. Bazı branşlar da var ki bunlar da hiç tercih edilmeyen branşlar. Yani o zamanlar neydi biz okurken mesela bir rehberlik, rehber öğretmenlik, özel eğitim, bunlar zihinsel engelli öğretmenliği olarak geçiyor o zamanlar. Beden eğitimi, bunların puanları çok yüksek değildi. Bizim arkadaşlarımızın çoğu dedi ki ben hiçbir yere tutturamıyorum, en azından rehber öğretmenliğe gideyim, yani çocuk gelişimine gideyim. Bunları oturup çalışayım edeyim dedi. Özel eğitime gideyim dedi. Hiç başka bir yere tutturamıyorum. Yani ben 430 puanlar alırken öbürü atıyorum 270-260 puanlar alarak, yarı puan alarak tutuyor özel eğitime gidiyor, tutuyor rehberliğe gidiyor. Ama aradan geçiyor 4 yıl 5 yıl, bakıyorsun bizim önümüz kapanıyor. Bizim derken az önceki saydığım yüksek puanla girilen üniversitelerin tamamen kesiliyor. Oradan hiç alım yok. O başarılı, kaliteli öğrenciler o kadar okumuş, gelmiş. Ellerinde 90-95 gibi KPSS puanları var. Eğitim geçmişleri var. Onlar bekliyorlar. Ya da marketlere, mağazalara gidiyorlar. Satış temsilcisi oluyorlar. Kariyer danışmanı oluyorlar. Bir şeyler yapıyorlar yani kendilerince. Ama öbür tarafta doğru dürüst üniversiteye girerken de yüksek puan alamamış. Üniversiteyi bitirdiği zaman da KPSS'ye girdiğinde 50-55 puan alan arkadaşlarımız çok fazla kontenjan verildiği için kendilerine 3000, 5000, 10.000 gibi kontenjanlar verildiği için elini kolunu sallayarak devletin çok güzel kurumlarına çok güzel maaşlarla işe başlıyorlar. Ve biz çocuklarımızı onlara emanet ediyoruz. Bu da üzücü. Bir taraftan kaliteli kişiler, kaliteli öğrenciler, kaliteli öğretmenler dışarıda kalıyor. Asıl uzmanlık alanının dışında işler yaparak köreliyor. Devlet bundan faydalanamıyor. Öbür tarafta pek bir kalitesi olmayan kişiler gelip düşük puanlarla çok da fazla okula gitmeyerek, derste katılmayarak, bir şekilde okulu bitirerek en sonunda atamasını olup sonra da elini kolunu sallayarak işte göreve başladıktan sonra kendini geliştirmeye çalışıyor. Göreve başlayana kadar bir aslında tecrübe yok, bir şey yok. Bunu söyleyince bazı arkadaşlarımız bize kızıyor ama ya kusura bakmasınlar, biz arkadaşlarımızın çoğunun Üniversitede aldıkları dersleri biliyoruz, transkriptleri biliyoruz, nasıl sınav geçtiklerini, ne yaptıklarını biliyoruz. Yani az önceki saydığım, ilk önce saydığım işte fizik gibi, matematik gibi, edebiyat gibi, coğrafya gibi alanlardaki zorluklar, tarihteki gibi çok da fazla çekmiyorlar. İşte bağlama çalarak, satranç oynayarak bölüm bitiriyorlar. Bazen okula bile gitmiyorlar. Benim öyle arkadaşlarım var. Akşam sabah yatar kalkar, film izler, oturur kalkar. Okula gitmez, sınav zamanı gider. Ve en sonunda çok da güzel bir yere atandı gitti. Düşük puanla, 52 puanla atanmış gitmişti. Biz de 90 küsur, 93 puanlarla falan boşta kalmıştık. Burada karar milletindir. Tabii ki bunun da çözüm bulunur mu zannetmiyorum. Ama gelecek hükümetler kim olursa, ister Millet İttifakı olsun, ister Cumhur İttifakı olsun, 2023 seçimlerinden sonra eğer yeni bir Türkiye, güçlü bir Türkiye ile yola devam edeceksek bu eğitim sorununda bir an önce çözülmesi taraftarıyım. Teşekkür ederim.